Hepinize merhabalar çocuklarım. Bugün yeni bir konuya geçiyoruz. Konumuzun adı zaman ölçme problemleri. Çocuklar, sizinlerle daha önce zaman ölçme ile ilgili kavramların birkaçını öğrendik. Mesela bir saati nasıl söylememiz gerektiğini ya da bir haftada kaç gün olduğunu, bir yılda kaç ay olduğunu, bu gibi zaman kavramlarına hepimiz aşinayız. Şimdi çocuklarım yeni bir konuya, zaman ölçme problemlerine geçiyoruz. Peki biz bu konuyla neler yapabiliriz? Bu konuyu öğrendikten sonra bu konu bizim ne işimize yarar? Mesela diyelim ki doğum gününüze kaç gün kaldığını saymak istiyorsunuz. O zaman bir zaman ölçümü problemi kendiniz oluşturabilir ve gerekli aşamaları uyguladıktan sonra kaç gün kaldığını öğrenebilirsiniz. Ya da diğer derse kaç dakika kaldığını bulmak istiyorsunuz. O zaman yine bir zaman ölçümü problemi oluşturabilir. Buradaki süreçten geçirdikten sonra kaç dakika kaldığını öğrenebilirsiniz. Şimdi o süreçler hangileriydi? Çocuklarım, aslında biz bunların hepsini 4 işlem problemlerinde gördük. Eğer elimizde bir problem varsa, bir soru varsa ilk başta ne yapıyorduk? O problemin ne dediğini anlamaya çalışıyorduk. Problem bize tam olarak ne anlatıyor? Onu anladıktan sonra en uzun aşama olan plan yapma aşamasına geçiyorduk. Verilenlerin hepsini teker teker burada değerlendiriyorduk. Bu en çok uzun olan aşamaydı. Eğer burayı düzgün bir şekilde yaparsak sonuca ulaşmamız çok kolay oluyor. Çünkü sadece elde ettiğimiz verileri burada uygulamaya geçiyorduk artık. Planı uygulamaya geçirdikten sonra da zaten sonucu elde ediyorduk. Mesela buradaki örneği inceleyelim. Ne demiş? 3 hafta 10 gün sonra anneannemler bize gelecekler. Anneannemler kaç gün sonra bizde olurlar? Şimdi ilk önce anlıyoruz. Ne demiş? Anneannemler 3 hafta 10 gün sonra gelecekmiş. Kaç gün sonra gelecekleri bize soruluyormuş. Şimdi ardından plan yapmaya geçiyoruz. 3 haftanın ilk önce kaç gün olduğunu buluyoruz. Bulduğumuz sayıya 10 gün ekliyoruz. Şimdi planımızı da yaptık. Artık planımızı işleme koyabiliriz. Şimdi bir hafta 7 gün ise 3 hafta 7 çarpı 3'ten 21 gün. Sonra ne yapacağız? 10 gün de var burada. 3 haftadan sonra bir de 10 gün varmış. 21 ile 10'u toplayacağız ve 31 gün sonra geleceklerini bulmuş olacağız. Yani problemimizi doğru aşamalardan geçirerek çok kolay bir şekilde sonucunu bulabiliriz. Şimdi diğer sorularımıza bakalım. Çocuklarım, hiçbir zaman unutmuyoruz. İşlemlerimizdeki süreçler anlama, plan yapma ve planı uygulama. Şimdi bakalım. İlk önce problemimizi anlayalım. Ne diyor bize? Babam bir ay, bir hafta sonra iş için Ankara'ya gidecek. Babam kaç gün sonra iş gezisine gidecek? Bir ay, bir hafta sonra. Şimdi babası neymiş? Bir ay, bir hafta sonra iş gezisine gidecekmiş.
Bizden ne istiyor? Kaç gün sonra iş gezisine gideceğini öğrenmek istiyor. Ne yapacağız buradan sonra biz? Artık sorumuzu anladık. Planımızı yapmaya başlayabiliriz. Burada zaten planımızın ilk aşamasını bize vermiş. Bir ay 30 gündür demiş. Bir de ne demiş? Bir ay bir hafta sonra dediği için bir haftanın da kaç gün olduğunu biz zaten öğrenmiştik önceki konumuzda. Bir hafta kaç gündü? 5 tane hafta içinde gün vardı. 2 tane hafta sonunda gün vardı. Toplamda bir hafta 7 gündü. Ne diyor bize peki? Babam kaç gün sonra iş gezisine gidecek diyor. O zaman ne yapacağız? Elde ettiğimiz gün sayılarını 30 gün, yani bir aydan gelen gün sayısı 30 gün. Bir de bir haftadan gelen gün sayımız vardı. 7 gün. Bunları topladığımız zaman elde ettiğimiz sonuç babasının kaç gün sonra iş gezisine gideceğini verecek bize. 30 artı 7 kaçtır? 37. Ne diyeceğiz o zaman? 37 gün sonra. 37 gün sonra iş gezisine gidecekmiş. Evet, bunu bu şekilde ne yaptık? İlk başta sorumuzu anladık. Planımızı yaptık. Gördüğünüz gibi bir ay 30 gün, bir hafta 7 günse dedik. Elde ettiğimiz sonuçları burada uygulamaya geçirdik. Planımızı uyguladık yani. 37 gün sonra. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Elif saat 8'de film izlemeye başladı. Film 2 saat sürdü. Film saat kaçta bitmiştir demiş bize. Bakalım çocuklarım. Şimdi 8'de film izlemeye başlamış. Anlıyoruz problemimizi. 2 saat sürmüş. Ne istiyor? Filmin saat kaçta bittiğini öğrenmek istiyor bizden. O zaman ne yapacağız? İlk başta filme başlamış olduğu saate bakacağız. Saat 8:00 başlangıç. Ne kadar sürmüş? Ne kadar saat sürmüş? 2 saat sürmüş. Bunu da 2:00 şeklinde yazarız. 2 saat tam 2:00 şeklinde yazılabilir. Ne yapacağız? Saat kaçta bitirdiğini bulmak için 8'e 2 ekleyeceğiz. Şimdi hemen eklememizi yapalım. 0 artı 0, 0. 8 artı 2 kaç eder? 10. Yani film saat kaçta bitmiş? Saat 10'da bitmiştir.
Diğer sorumuza bakalım. 4'ü çeyrek geçe evden çıkan Ezgi 6'yı çeyrek geçe eve döndü. Ezgi dışarıda kaç saat kaldı? Şimdi bakalım evden çıkış saati kaçmış Ezgi'nin? 4'ü çeyrek geçe. Nasıl yazacağız bunu? 4'ü çeyrek geçe. Çeyrek geçe demek ne demekti? Saati 15 dakika geçmiş demekti. Yani 4:15 şeklinde yazacağız. 4'ü çeyrek geçiyor. Ne zaman eve dönmüş? Bu evden çıkış saati. Ben kısaca EÇ diye yazacağım. Siz evden çıkış saati diye belirtirsiniz çocuklarım. Evden çıkış saati. Eve dönüş saati 6'yı çeyrek geçe. Çeyrek geçe nasıl yazıyorduk? 15 geçe diye yazıyorduk. 6, 15. Eve dönüş. Tamamdır. Şimdi ne diyor? Kaç saat dışarıda kaldığını bulmamız için ne yapmamız lazım? Aradaki farkı bulmamız lazım. Evden çıktıktan sonra geçirdiği zaman farkını bulmamız lazım. Fark dediğimize göre bunu nasıl yapmamız lazım? Aradaki farkı bulmak için eve döndüğü saatten evden çıktığı saati çıkarmalıyız. Ne yapacağız? 6:15'ten yani 6'yı çeyrek geçeden 4:15 yani 4'ü çeyrek geçeyi çıkartacağız. 5'ten 5 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Noktamızı koyduk. 6'dan 4 çıktı 2. Kaç saat dışarıda kalmış çocukları? 2 saat. Aradaki fark 2 saat. Bunu elinizdeki bir saat üzerinden de bulabilirsiniz. İşlem yapmak istemiyorsanız ya da saat üzerinde görmek istiyorsanız elinizdeki saat üzerinden de yapabilirsiniz. Diğer soruya geçelim. Bir günün 8 saatini uyuyarak, 6 saatini çalışarak, 1 saatinde yolda geçiren annemin geriye kalan zamanı kaç saattir? Şimdi çocuklarım ilk önce anlıyoruz. 8 saat uyuyormuş, 6 saat çalışıyormuş, 1 saat de yoldaymış. Şimdi geriye kalan zamanını soruyor. Bir günü ilk başta bulalım. Bir gün kaç saatti? Hepiniz hatırlıyorsunuzdur diye umuyorum. Bir gün 24 saatti. Şimdi toplamda gün içinde geçirdiği zamandan geriye kalan kısmını istiyor bizden. Vermiş burada neler yaptığını gün içerisinde. 8 saat uyuyormuş. Uykuyu yazdık. 8 saat.
6 saat çalışıyormuş. 1 saatte yoldaymış. Bunların hepsini toplarsak bu süreçte geçirdiği toplam zamanı bulmuş oluruz. 8 artı 6 14, 14 artı 1 15. Şimdi bizden geriye kalan zamanı istediğine göre ne yapacağız çocuklarım? Geriye kalan zaman için aradaki farkı bulmamız lazım. Yani 24 saatten 15'i çıkartacağız. 4'ten 5 çıkmaz. Hemen yandaki onluktan yardım isteyeceğiz. Kendisi 0, kendisi 1 kalacak. Burası kaç olacak? 14. 14'ten 1 çıkarsa 9. 1'den 1 çıkarsa 0. Kaç saat varmış geriye kalan? 9 saati varmış. Şimdi sizden bu sayfanın diğer kısmını yapmanızı istiyorum çocuklarım.